Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki bonus bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight iki bonus videosunu sizlerle beraber yeni güncellemede gelmiş olan, geçici boss olan e, Cennetin Oğlu adında bu abimiz ile mücadele edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bayağı bir heyecanlıyım açıkçası ve onunla aynı silah kullanacağız büyük ihtimal. Bakalım nasıl bir boss olacak ve bize neler söyleyecek. Direkten direkt olarak mücadeleye giriyoruz. Hadi bakalım. İnşallah direkt bulur da video çok uzun sürmez. Evet. Hiçbir şey söylemedi bu arada. Değişik bir şekilde doğru ee, şey olmuştu. Ben Shadow Fight ikide öyle takılırken aniden bu şahıs geldi. Böyle birkaç böyle ufak sohbet ettik. Ondan sonra beni bu mücadeleye yollamıştı direkt. Yani yer altına yollamıştı. Bu arada görünmez olabiliyor bu arkadaş. Sıkıntı sıkıntı. Aynı silah kullanıyoruz ama. Aa şey müziği çalıyor. Ee, hani ilk bölümdeki turnuva var ya, onun müziği çalıyor. Ve tabi dojomuzda kapışıyoruz. Arkadaki pandayı da gördüm bu arada. Ne güzel lan, ne kadar hoş. Kendi dojomuzda böyle iyi kalpli. Bu arada gerçekten iyi kalpli biri bu. Öyle hediyeler vereceğim falan diyordu. Eğer kaz- yenersen beni falan diye böyle. Üf, bu arada amele sümüğü gibi yapıştım. Bomba tılsımı var adamda. Adam adam Lynx, Hermit. Ee, ne oluyor abi, bu ne? <laughs> Bu nasıl boss abi? Abi Lynx'in bombası var. Tılsımında. Hermit'in büyüsü var. Lynx'in görünmez olma özelliği var. Bu ne abi? <laughs> Bu nasıl boss abi? <laughs> Bozuk bu. <laughs> Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ikinci dövüşümüze geçtik. Bu sefer tekme yok. Okey. Bu sefer de tekme yok. Güzel, vuramadı onu. Bu sefer kafana büyü atacağım bu arada, haberin olsun da. Hep sen mi büyü yapacağım? Baba hemen Hermit'in büyüsünü yapıyor. Bak çakal. Hermit'i de hiç sevmezdim zaten. Hermit hocayı da sevmezdim. Al işte. Bombalandık. Al işte. Abi öküz gibi vuruyor. Üstüne görünmez oluyor ya. Bu ne abi? Bozuk bu boss. Neyse ki kritik attım. Tık. Allah şunu. Allah Allah. Bu ne abi? Görünmez olması izin vermedim. Al bakayım şunu da. Tık. Aa yemedi onu. Nasıl? Nasıl? Ne? Nasıl yemedi onu ya? Boş öldüm bu arada var ya. Onu nasıl yemedi ya? S- Değdi lan o. Sıyırdı lan o. Gayet de sıyırdı. Bu arada baskında yüzde bir milyon kaybedeceğiz. Gördüğünüz gibi yani. Benden sonra en çok vuran bile üç yüz altmış beş vurmuş. Yani yok olmuşlar yani. Full iki seviyeler. <laughs> Kesin kaybedeceğiz yani. Bakalım Cennetin Oğlu bize neler söyleyecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bu arada.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak gördüğünüz gibi üç kişi oyundan çıktı. Yani zaten iki kişi oynadık. Onda da vurabildiğimiz kadar da bu. Bakalım Cennetin Oğlu bize ne diyecek. Heh. Buralar hep böyle eğlenceli midir? Zorlanmadım bile. Acaba neden? Hem Lynx hem Hermit hem de kasabın öfkelenme buff'ı var. Neyse. Kutlama devam ettiği sürece beni nerede bulacağını biliyorsun. Bir dahaki sefer hazırlıklı gel diyor. Gölge kendine gel, sana öğrettiklerimi hatırla. Tamam. Diyerekten tekrardan anahtarı harcayıp Cennetin Oğlu ile mücadele edeceğiz. İnşallah bu sefer kazanacağız. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet, bu sefer daha düzgün adamlar geldi. İnşallah bu sefer kazanacağız. Bu arada hiç e, adam akıllı yapmıyordum bunu. Artık yapacağım elimden geldiğince ve unutmadıkça. Yani arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyseniz, sizlere bir şeyler katabilmişsem ya da eğleniyorsanız ya da destek olmak istiyorsanız. Oha. What? What? <laughs> Ne? Ne? Tek yedi lan. <laughs> Abi şaka mı yapıyorsun ya? Yeterli hasar veremediğimiz için mücadele edemeyeceğiz. Ödülle boşa gitmiş oldu. Kardeşim sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne oluyor abi? Ee, e tabii bu kendini kazandı saydı. Çok çok tuhaf şeyler oluyor ya. <laughs> Evet, böyle daha fazla komik saçma sapan anlar görmek istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız videoya bir beğeni bırakarak ve daha fazla başka içeriklerimden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana ciddi anlamda destek sağlayabilirsiniz. Diyecektim ki bu olay, olaylar oldu. Bir anahtarımız daha var. İnşallah bu sefer düzgün bir şekilde mücadele edip bu sefer kazanacağız. Bu kazanmak sayılmaz. Adam tek başına kazandı çünkü. Neyse, kaldığımız yerden devam edeceğiz derken boss'u buldu bulmasına da bu seferki adamlar da çöp. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Adam vicdansız adam ya, tek attı ya. Adamın işi gücü yok. Adam direkt sekiz. Kardeşim bu ne? Kasabın buff'ları. Hermit'in büyüsü. Lynx'in görünmez oluşu. Bak hele bak bak. <laughs> Bu ne abi? Kaç vurdum? <laughs> sekiz. Ay kafayı yiyeceğim ya. Neyse ben videoyu burada en iyisi <laughs> durdurayım derken on altı vurmuş adam. Videoyu burada durduracağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süremiz bayağı az kaldı ama bu e, yukarıdaki adam. Oha bu arada. Kardeşim salacağım mı? Şunu bir vurayım sana.
Oha! Ya görüyor musunuz abi, tek atıyor ya. Büyüyle vurdum yani. Büyüyle vurabildim. Kardeşim ne olur kes onu. Ne olur kes onu. beş yüz yirmi iki canı var. Kesersin. Bir tane bir tane büyü at. Bir tane büyü at gidecek hadi. Hadi Allah aşkına hadi ne olur. Oh adamsın be. Adamın dibisin ya. Var ya şu adam olmasa kazanma şansımız yok yani. Yine iki kişi daha çıktı. Biri de desen çöp. Bu videoda ben bayağı çöp oynadım da yani. Çok bir suçum olduğunu düşünmüyorum şahsen. Çok bir suçum yok bence. Çünkü yani görüyorsunuz. Lynx, Hermit, kasap karışımı bir şey ya. He bir de Sensei şapkasından dolayı. Allah'tan yansıtmadan öldü. Yoksa ölmeyecekti. Oha bu arada bayağı bir şey geldi. Mantar anahtarı, bilet falan bir şeyler geldi. Oha. Küre. Bayağı bir küre hem de. İyi. Harcadığım şeyler geri geldi. Ve ne diyecek? Of, görkemli bir savaştı ve işte söz verdiği gibi ödül senindir. Ama bir rövanş yapmadan seni bırakmam, hadi dövüşelim. Ben de eğlendim. Gölge, hadi tekrar yapalım. Derken videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar. Cennetin oğlu bir şekildeydi. Olmaz olaydı. <laughs> Yapmaz olaydım. <laughs> Lanet olsun diyeceğim de yok, o kadar da değil. Güzel bir bölümdü de o kadar leş oynadım ki, o kadar kötü oynadım ki. Ki yani benim bir suçum olduğunu düşünmüyorum. Normalde beni izleyenler az çok nasıl oynadığımı bilir. Yani Lynx, Hermit, kasap, Sensei karışımı bir şeyle kapıştık biz. Biz az önce dörde karşı bir gibi bir şey oynadık yani. Çok tuhaftı. Neyse dostlar. Daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Ee, bundan sonraki yani yeraltı boss'u, sıradaki boss'umuz Hoaxen olacak. Ama ondan önce ee, ara dönemi tamamlayacağız. Yani ara dönem dediğim Iron Rage'ini, yani Shogun'u bir kez daha geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra tekrardan yer altından devam edip o şekilde e, Hoaxen'de kapışacağız. Ondan sonra yavaş yavaş yeraltı katmanına inip önce Carcer, sonra Drakaina, ardından Tenebris olmak üzere bu kalan üç boss'ta da kapışacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye soruların için yorumlar kısmında ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu <laughs> beğendiyseniz, bu saçmalıklardan keyif aldıysanız bir beğeni bırakmayı, bir parmak bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup aynı zamanda oynatma listesindeki e, diğer serilerimize de göz atabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.